Bakalım annemiz neredeymiş? Buralarda bir yerlerdedir. Bulacağız kızım. Heh. Biz geldik annesi bak. Gümüş burada.
Gümüş ablam mı geldi? Nerede?
Hayır karıcığım. Gümüş ablam gelmedi.
Bu bebek kim Orhan?
Kızımız Rukiye.
Dalga geçme. Biz evlendik mi de kızımız olsun? Heh. Kim bu Orhan? Nereden buldun bunu? Gözlerine bak. Çipil çipil. Çok tatlı.
Sarıl kızına Rukiye. O senin yavrun.
Kokuna kurban olurum senin. Yavrum benim. Gümüşüm.
Defile bütçesiyle ilgili dosyada imzanız var.
Evet.
Peki faturaların eksik olduğunu görmediniz mi?
Gördüm.
Kime bildirdiniz? Bu durumda ne yapmanız gerekirdi?
Şefime haber vermem gerekirdi. Ben de öyle yaptım.
Şefiniz kim?
Kenan Bey. Kendisine saptadığım eksiklerin olduğu bir listeyle dosyayı teslim ettim.
O ne yaptı?
Listeye baktı. Bunlardan haberi olduğunu, muhtemelen Gümüş Hanım'ın bilginiz dahilinde açık hesap alım yaptığını söyledi.
Sonra?
Sonra da ben hallederim, sen işinle ilgilen dedi. Ben üstüme düşen görevi eksiksiz yapmaya çalışıyorum Bahar Hanım. Şimdiye kadar bir hatam da olmadı. İsterseniz eski şefimle Kenan Bey'le de konuşabilirsiniz. İşimi seviyorum, şirketi de.
Gel.
Seher! Seher!
Mutfakta herhalde duymuyor. Biz taşırız canım benim.
Tamam. Taşırız tabii ya. Hem antrenman olur. Tatilde yanımızda Seher olmayacak. Tatilde yemeği de biz yapacağız. Temizliği de biz yapacağız.
Şunu da tutar mısın ya?
Değil mi?
Sağ ol. Teşekkür ederim. Kusura bakma.
Karımız ne derse onu yapacağız tabii.
Efendim Fundacığım. Ha. Evet.
Oo! Oh! İyisin ha.
Öyle mi?
Bütün gün prensesler gibi kuruldunuz arabaya. Hiç ben taşıyayım babacığım yardım edeyim yok.
Bence problem olmaz. Defile sabahına kadar vaktimiz var. Sıkıştırmayın şimdi terzileri.
Hadi bir ağla da iş konuşmasın annen.
Tamam.
Bugün pazar. Hadi kızım ağla.
Tamam, yarın sabah beraber bakarız programa. Görüşürüz, tamam.
Modacı eşi olmak çok zor vallahi. Hep meşgul oluyorlar.
Ver bana da ver biraz.
Öğleden sonra için Onur Bey'le toplantı ayarlayın. Uygunsa Berk Bey de gelsin, çok önemli dersin. Stoklarla ilgili bilgi gelir gelmez haberim olsun çünkü daha Mustafa Bey'le görüşüp randevulaşacağız.
Peki efendim.
Günaydın.
Günaydın Selim Bey.
Çat kapı geldim ama harika fikirlerim var. Çok heyecanlıyım Bahar.
Görüşmeden mi geliyorsun?
Yo, evden geliyorum. Bütün gece çalıştım. Acayip heyecanlıyım. Odama çıkmadan seninle konuşmak istedim.
Hangi konuda?
Projeyi baştan gözden geçirirken aksayan birkaç nokta fark ettim. Onları nasıl çözerim diye düşünürken de yeni şeyler aklıma geldi.
Çok iyi. Neymiş bu yeni fikirler?
Böyle ayaküstü olmaz. Toplantı talep ediyorum.
Programım nasıl?
Öğle yemeğine kadar uygunsunuz Bahar Hanım.
Duydun, uygunum. Başlayalım toplantıya.
Benden istediğiniz başka bir şey var mı Bahar Hanım?
Yok, çıkabilirsin.
Kolay gelsin. Ben kahvelerinizi söylüyorum. Arayan olursa da toplantıda olduğunuzu söylerim. Orta şekerliydi değil mi Selim Bey?
Sağ ol Nilay. Ama şimdi kahve söyleme. Toplantı yapamayız. Geniş geniş konuşmalıyız Bahar.
Sen kahveleri söyle. Benimki sade olsun.
Hazırlık yapmam lazım Bahar. Şimdi konuşmayalım. Hem arayanlardan, giren çıkanlardan fırsat bulamayız. En iyisi yemekte konuşmak.
Selim, vaktim var. Neymiş fikirlerini anlat. Yemeğine gerek var.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın. Bahar Hanım odasında mı?
Evet ama Selim Bey'le toplantıya başlamak üzereler.
Ha. Meşgul yani.
Maalesef. Bir notunuz varsa ben ileteyim.
Yo, teşekkür ederim. Ben toplantının bitmesini beklerim.
Beklerken benden bir isteğiniz var mı?
Sağ olun, kolay gelsin.
Bir iki telefon açıp netleştirmem gereken şeyler var Bahar. Sana kesin bilgiler vermek isterim. Akşam yemeğinde konuşalım.
Tamam, sen şu fikirlerini anlat önce, araştırmanı da sonra yaparsın.
Bahar lütfen hazırlık yapmam gerek. Varsayımlar üzerinde konuşup zaman kaybetmeyelim. Bana biraz zaman ver, akşama kadar. Akşam yemeğinde her şeyi detaylandırarak anlatacağım. Hayır demeni istemiyorum Bahar. Biliyorsun bu konuda çok heyecanlıyım.
Tamam, bu akşam olur. Hazırlan gel konuşalım.
Çok teşekkür ederim Bahar. Bir an hiç evet demeyeceksin sanmıştım. Saat 9'da buluşalım ya da istersen seni evden alırım.
Gerek yok, ben kendim gelirim.
Akşam için şimdiden heyecanlıyım Bahar.
Selim. Sadece iş konuşacağız, ona göre.
Tamam, sadece iş.
Nasıl gidiyor Gümüş Hanım? Hazırlıklar bitti mi?
İyi tatlım.
İyi mi sadece? Süper olması lazım. Hanımefendi, unuttuysanız hatırlatayım. Yarın büyük gün. Defilen yapılacak. Herkes seni alkışlayacak. Gıptayla bakacaklar sana. Ben de gururla seni izleyeceğim tabii. Sonra da doya doya seni öpeceğim. Akşama da soluğu denizde alacağız. Ailece ilk tatilimize çıkacağız.
Mehmetciğim içim hiç rahat değil ki. Ne yapayım, elimde değil ki Mehmet.
Olmalı. Ya heyecanlı olmalısın. Gümüş bir yıllık emeğinin meyvesini alma zamanın geldi. Hak ediyorsun bunu.
Mehmet her şey gölgelendi. Yani içimde bu huzursuzlukla nasıl güleyim?
Sadece yarını düşün. Yarın için hayaller kur. Gerisini merak etme.
Tamam.
Aa, bu bakışları yasakladığımı hatırlıyorum. Da bizi dinleyen yok. Buradayım. Her zaman yanındayım. Bunu aklından çıkartma, tamam mı?